Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkem kitabihi'l kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yuthabbit akdamakum. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cahidu bi eydikum ve elsinetikum ve emvalikum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem müminler, hutbeme başlarken az önceki okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Ayet-i kerimenin peşinden hemen akabinden okuduğum hadisi şerifte ise rahmet ve müjdeci Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde ise şöyle buyurmakta. Ellerinizle, dillerinizle ve mallarınızla cihad edin buyurmaktadır. Muhterem cemaatimiz, bizler tarih boyunca dini mübini İslam'a gönülden bağlı bir millet olduk hamdolsun. İlahi kelimetullah, yani Allah'ın ismini yüceltme aşkıyla yanıp tutuştuk. Hak ve hakikati, barış ve huzuru, adalet ve iyiliği yeryüzüne hakim kılma gayesinden hiçbir zaman ayrılmadık. Sonsuz hamd ve sena olsun ki Cenab-ı Hakk'ın yardımı, zalimin hasmı, mazlumun umudu olan aziz milletimizin daima yanında oldu. Mümin gönüller Mete nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye duaya durduğunda Ela inne nasrallahi garib, bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır nidasıyla Rabbimiz inananların yardımcısı oldu.
Kıymetli müminler, istiklal ve istikbalimizin teminatı olan Anadolu'yu yurdumuz kılan yirmi altı Ağustos Malazgirt Zaferi, Allahu Teala'nın aziz milletimizi nusret ve inayetinden mahrum etmediğinin şahididir. En güçlü donanmalarla vatanımızı işgal etmek isteyenleri mağlup ettiğimiz Çanakkale Zaferi buna şahittir. Bütün yokluk ve imkansızlıklara rağmen hayasızca akınlara dur dediğimiz milli mücadele ruhu buna şahittir. Vatan aşkıyla dolu imanlı yüreklerin Anadolu'muzdan düşmanları kovduğu otuz Ağustos Büyük Taarruz Zaferi buna şahittir. Kıymetli cemaatimiz, vatanımızı bölmek, milletimizi esaret altına almak isteyenler dün olduğu gibi bugün de vardır. Bu gerçeği hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadan vatan sevgisiyle dopdolu, gözünü kırpmadan şehadete koşacak nesiller yetiştirmek en büyük idealimizdir. İstiklal Marşı şairimizin bir asır önce dile getirdiği şu mısralar, millet olarak bu ruhu hep taşımamız gerektiğini ortaya koymaktadır. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Muhterem cemaatimiz, bugün bize düşen aramıza fitne ve fesat tohumları ekmek isteyenlere karşı uyanık olmaktır. Her zamankinden daha fazla el ele, omuz omuza, gönül gönüle vermektir. Kardeşlik ahlakını kuşanmak, birlik ve beraberliğimizi daha güçlü kılmaktır. Bu toprakları asırlardır Müslüman yurdu kılan fetih ruhunu diri tutmaktır. Şanlı ecdadımızın uğruna şehadete yürüdüğü mukaddes değerlere sahip çıkmak, bu değerleri gelecek nesillere aktarabilmektir. Bu vesileyle Allah'ın adını yüceltme uğruna canından geçen ve bu cennet vatanı bizlere emanet bırakan aziz şehitlerimizi, ebedi aleme göç eden kahraman gazilerimizi rahmetle yad ediyorum. Mekanları cennet, makamları âli olsun. Hayatta olan gazilerimize ise sıhhat, afiyet ve hayırlı ömürler diliyorum. Cenab-ı Hak vatanımızın bekası, milletimizin huzur ve güveni için gecesini gündüzüne katarak mücadele eden Peygamber ocağı kahraman ordumuzun, Ve emniyet güçlerimizin yardımcısı olsun. Bütün kötülüklerden ve şerlerden onları Rabbim muhafaza eylesin. Cumamız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. İlâ âhiril âyeh. Sadakallâhul azîm.